Esselamu Aleyküm canlar.
Bu emek kelimelerden öteye geçerek kalplere dokunmak, unuttuğumuzu hatırlatmak için yazıldı ve yankılanıyor. Her nefeste Rabbimizin zikrine biraz daha yaklaşmak, her sözde gönlün perdesini aralamak. Şimdi birlikte bir yolculuğa çıkıyoruz. Dıştan içe, nefisten ruha, kalpten kalpleri bilene. Kalplerin keşfi başlıyor.
Ey yar bu gamdan kurtarma canı, olsun seninle etsin figanı, etsin figanı. Hayranım olup gayri unutsun, derdinle
İkinci Bölüm: Sabır ve Hastalık. Allahu Teala'nın Celle Celaluhu azabından kurtulup onun sevap ve merhametine kavuşmak isteyenler dünyanın külfet ve meşakkatlerine göğüs germeli. Cenab-ı Mevla'ya itaat ederek günahlardan sakınmalıdır. Bu hususta Mevla Teala şöyle buyurmuştur. Allah sabredenleri sever. Sabrın birkaç çeşidi vardır. Allah'a itaat etmekte sabır, Allah'ın yasaklarından sakınmakta sabır ve musibetlere özellikle ilk şok sarsıntısı anında sabırdır. Allah'ın emirlerine itaat etmekte sabredenlere cennette üç yüz derece verilecektir. Her bir derece arasında yerle gök arası kadar mesafe vardır. Allah'ın yasaklarından sakınmakta sabredenlere cennette altı yüz derece verilecektir. Her bir derece arasında yedinci yerle yedinci gök arası kadar mesafe vardır. Allah'tan gelen musibetlere sabırla katlananlara cennette her biri arasında arz ile yeryüzü arası kadar mesafe olan yedi yüz derece verilecektir. Anlatıldığına göre Hazreti Zekeriya aleyhisselam bir gün Yahudilerden kaçar. Onlar da peşine düşerler. Peşindekiler ona yaklaştığında bir ağaç görür. "Ey ağaç, beni içine al" diye yakarır. Ağaç ikiye yarılıp Hazreti Zekeriya'yı içine alır ve kapanır. Bu sırada İblis gelerek Yahudilere Hazreti Zekeriya'nın aleyhisselam yerini gösterir. Bir testere ile ağacı ikiye keserek Hazreti Zekeriya'yı öldürmelerini telkin eder. Onlar da İblis'in dediğini yaparlar. Allahu Teala'ya değil de bir ağaca güvendiği için başına böyle bir musibet gelir ve testere ile ortadan ikiye bölünür.
Rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahu Teala Celle Celaluhu buyuruyor ki, kulum başına bir sıkıntı geldiği an bana sığınırsa, o benden bir şey istemeye kalmadan ben ona istediğini veririm. Bana değil de başka bir varlığa sığınırsa, gök kapılarını üzerine kilitlerim. Testere başını kesmeye başladığında Hazreti Zekeriya aleyhisselam acıyla feryat etmeye başlar. Bunun üzerine, ey Zekeriya, Allah ne için belaya sabretmiyorsun? Şayet ikinci kez feryat edersen adını peygamberler defterinden silerim buyuruyor. Bu ihtar üzerine Hazreti Zekeriya dişlerini sıkar, iki parça oluncaya kadar sabreder. Aklı başında kişiye düşen bela ve musibetler karşısında şikayet etmeyip sabretmek ve bunun karşılığında dünya ve ahiret azabından kurtulmaktır. Unutulmamalıdır ki belaların en ağır ve şiddetli olanları peygamberlere ve Allah dostlarına gelir. Bela, ariflerin kandili, müritlerin uyarıcısı, müminlerin kurtuluşu, gafillerin helak olma sebebidir. Başına bela gelip de sabredip hamd etmeyen hiç kimse imanın lezzetini hissedemez. Bir gece hastalanıp da hastalığına sabreden ve Mevla'dan razı olan kimse, anasından doğduğu gün gibi günahsız olur. Alimlerden Dahhak, rahmetullahi aleyh demiştir ki, kırk gecede bir, başına bir bela, musibet veya üzüntü gelmeyen kişinin Allahu Teala Celle Celaluhu nezdinde bir değeri yoktur. Muaz bin Cebel radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Bir kimse hastalık ile imtihan olduğunda Allah sol yanındaki meleğe kalemi ondan kaldır. Sağ yanındaki meleğe de bu kuluma şimdiye kadar yaptığı amellerin en güzelini yaz der. Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem gelen bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Kul hastalandığı zaman Allahu Teala Celle Celaluhu ona iki melek gönderir. Bakın bakalım kulum ne diyor der. Eğer kul Allah'a hamd ve senalar ediyorsa bunu Allahu Teala'ya bildirirler ama o zaten her şeyi biliyordur. Bunun üzerine Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle buyurur. Kulumun ruhunu aldığımda onu cennete koymak üzerime haktır. Ona şifa verirsem azalarını daha hayırlı olanıyla kanını daha hayırlı olan bir kanla değiştirmek ve bütün günahlarını affetmek üzerime haktır.
İsrailoğulları arasında sürekli günah işleyen bir fasık vardı. Günah işlemekten bir türlü vazgeçmiyordu. Artık beldesinin halkı ondan bıkınca Allahu Teala'ya yalvardılar. Bunun üzerine Allahu Teala Celle Celaluhu Hazreti Musa'ya aleyhisselam şöyle vahyetti. İsrailoğulları içinde bir delikanlı var. Onu şehrinden sür ki onun günahları yüzünden belde halkına ateş yağmasın. Hazreti Musa da o delikanlıyı başka bir beldeye sürdü. Fakat Allahu Teala Hazreti Musa'ya o delikanlıyı bu beldeden de sürmesini vahyetti. Delikanlı bu sefer insansız, hayvansız, bitkisiz, kuş uçmaz bir yere gitti. Delikanlı burada hastalandı. Yanında ona bakacak hiç kimsesi yoktu. Kendini toprağın üzerine bıraktı ve başını yere koyarak şöyle hayıflandı. Annem başucumda olsaydı bana acır ve şu halime üzülürdü. Babam yanımda olsaydı yardımıma koşar, elimden tutardı. Karım burada olsaydı ayrılığımıza ağlardı. Çocuklarım burada olsaydı cenazemin ardından gözleri pınar olur. Allah'ım şu garip çaresiz günahkar bir beldeden öbür beldeye, oradan da ıssız bir çöle sürülmüş, dünyadan umutsuzca ayrılıp ahirete gidecek olan babamıza mağfiret eyle derlerdi. Ya Rabbi, beni ana babamdan ayırdın, hiç olmazsa rahmetinden ayırma. Onların ayrılığıyla kalbime ateş düşürdün, hiç olmazsa günahlarım sebebiyle beni ateşinde yakma. Delikanlının bu yalvarmaları üzerine Allahu Teala Celle Celaluhu annesi ve hanımı suretinde bir huri, çocukları suretinde genç melekler ve babası suretinde bir melek gönderdi. Huri ve melekler delikanlının yanına oturup ağladılar. Onları gören genç, işte annem, babam, hanımım ve çocuklarım yanıma gelmişler diyerek kalbini sevinç kapladı. Tertemiz, affedilmiş bir halde Allah'ın rahmetine kavuştu. Daha sonra Allahu Teala Celle Celaluhu Hazreti Musa'ya aleyhisselam vahyederek, falanca ıssız yere git. Orada benim veli kullarımdan biri vefat etti. Onu al, son yolculuğuna uğurla buyurdu. Hazreti Musa aleyhisselam söylenen yere vardığında Allah'ın vahyiyle sürdüğü delikanlıyı buldu. Cenazesinin etrafında hurilerin bulunduğunu da görünce, "Ya Rabbi, bu delikanlı senin emrinle beldeden sürdüğüm genç değil mi?" diye sordu. Allahu Teala, "Evet ey Musa, ben ona yurdundan, evladından, eşinden ayrılığının üzüntüsünden dolayı acıdım ve merhamet ettim. Onun son nefesindeki haline üzülüp ağlasınlar diye annesi ve hanımı kılığında huri, babası kılığında melek gönderdim. Zira kimsesiz biri öldüğünde yer ve gök ehlinin hepsi onun için yas tutarlar. Ben merhamet edenlerin en merhametlisiyken ona nasıl acımazdım?"
Garip bir kişi son nefesini vereceği zaman Allah meleklere, "Ey meleklerim, bu kişi gariptir, yolcudur. Evladından, ailesinden ayrı düşmüştür. Öldüğünde ona üzülüp gözyaşı dökecek kimsesi yoktur" der. Sonra da meleklerden birini babasının suretine, birini annesi suretine, birini çocuğu suretine, bir diğerini de akrabasından biri suretine çevirir. Bunlar o garibin yanına gelirler. Son nefesini vermek üzere olan hasta gözlerini açar ve çoluk çocuğunu ailesini yanında görünce kalbi huzur içinde son nefesini verir. Bu kişinin cenazesi kabre götürülürken melekler onu son yolculuğuna uğurlarlar ve kabri başında kıyamet gününe kadar dua ederler. İşte bu olay Allahu Teala'nın şu sözünün bir tecellisidir. Allah kullarına karşı lütuf sahibidir. İbn Ata rahmetullahi aleyh der ki, kulun imanında gerçekçi olup olmadığı bela ve ferahlık anında belli olur. Ferah haldeyken şükredip de bela geldiğinde isyan eden yalancıdır. Bir kimse insanların ve cinlerin bilgisine sahip olsa bile, bela ve musibet rüzgarları estiğinde açıkça şikayet etmeye başlarsa, ilmi de ameli de ona hiçbir fayda vermez. Nitekim bir hadis-i kutsi'de şöyle buyurulmuştur. Benim takdirime rıza göstermeyip verdiklerime şükretmeyen kişi benden başka bir Rab arasın. Vehb İbni Munebbih'in anlattığına göre rahmetullahi aleyh, bir peygamber Allahu Teala'ya tam elli yıl boyunca ibadet etmişti. Allahu Teala ona seni mağfiret ettim diye vahyeder. Bunun üzerine o peygamber aleyhisselam, Ya Rabbi, ben hiçbir günah işlememişken neyimi mağfiret ediyorsun diye karşılık verir. Bu cevap karşısında Allahu Teala Celle Celaluhu o peygamberin boyun damarlarından birine hızlıca atmasını emreder. Peygamber o gece uyuyamaz. Sabah karşılaştığı meleğe boyun damarının hızlıca atmasının verdiği acıdan şikayet eder. Bunun üzerine melek şöyle cevap verir. Rabbin diyor ki, elli yıllık ibadetin bu şikayetinin günahını bile karşılayamaz.
Ey yar bu gamdan kurtarma canı, olsun seninle etsin figanı, etsin figanı. Hayranım olup gayri unutsun, derdinle daim geçsin zamanı. Hayran olup gayri unutsun, derdinle daim geçsin zamanı. Vaslın demiyle dondurma canı, artık unutsun sensiz cihanı, sensiz cihanı. Payene hicrin ersen de ey yar, sen ol bu canın kutlu mihmanı. Payene hicrin ersen de ey yar, sen ol bu canın kutlu mihmanı. Lale şarabın lütfet ki gönlüm mestinle bulsun aynı ayanı, aynı ayanı. Bir canda yarın sevdası olsa, yarim o cana vaslar manı. Bir canda yarın sevdası olsa, yarim o cana vaslar manı. Bir gün hulusi ol mihribanım, kurbanı olsun versin de canı.